Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Açık Meslek Lisesi Bilişim Teknolojileri Bölümü öğrenci staj dosyasını nasıl doldurulacağını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar bugün sizlere. Şimdi arkadaşlar geçelim. Elimizde şu an okulun verdiği şöyle bir kitapçık var arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar ilk sayfaları göstermeyeceğiz çünkü orada kimlik bilgileri var. Bizim doldurmamız gereken yerler burası. Böyle doldurulacak buralar. Arkadaşlar biz buralarda yaptığımız işle ilgili bilgi verip ve resimler yapıştırıyoruz. Yazılar da mümkün olduğunca elle yazın arkadaşlar. Burada da arkadaşlar RAM ve işlemciyi anlattık ve onlarla ilgili resimler koyduk buraya. Arkadaşlar bu sayfada da hard disk ve ekran kartının görevlerini yazdık ve onlarla ilgili resimler koyduk buraya. Bu sayfada da arkadaşlar CD sürücü ve bir de monitör ve ekranı koyduk arkadaşlar. Onunla ilgili yazılar ve resimler koyduk böyle. Bu sayfada da arkadaşlar Ethernet kartı ve USB belleği anlattık. Onların işlevlerini yazdık ve onlarla ilgili resimler koyduk bu sayfaya da. Arkadaşlar burada da printer yani yazıcıyı anlattık. Onun görevlerini yazdık. Onunla ilgili bir de resim koyduk buraya. Burada arkadaşlar işletim sistemini anlattık. İşletim sistemi ile ilgili şeyler yazdık buraya. Burada da işletim sisteminin resimleri ve işletim sistemlerini yazmıştık arkadaşlar. O var. Buraya da işletim sistemi nasıl kurulur, kurulum adımlarını yazdık böyle. Şöyle maddeler halinde. Burada da arkadaşlar işletim sisteminin diğer maddelerini yazdık ve onlarla ilgili fotoğraflar ekledik buraya. Bu sayfada da arkadaşlar diğer maddelere ait fotoğraflar var. Arkadaşlar bu sayfada da ofis programlarıyla ilgili programları anlattık. O programlar nelerdir onları anlattık. Burada da bazı ofis programlarının görevleri ve onları anlattık arkadaşlar. Burada da arkadaşlar Microsoft'u anlattık. Onunla ilgili resimler koyduk böyle. Burada arkadaşlar ofis programı ile ilgili resimler koyduk. Programların resimlerini.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bilişim dersi staj dosyası böyleydi. Birinci dönem ve ikinci dönem dosyalar da aynı bu şekilde dolduruluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dosyamız böyleydi. Umarım bu video işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.